Bir kış sabahı. Dışarı çıktığında soğuk hava yüzüne çarpıyor, nefesin buhara dönüşüyor. Bir anda zihnin canlanıyor, uykun açılıyor ve daha dikkatli hissediyorsun. Peki, neden? Soğuk hava gerçekten zihnimizi daha keskin hale getirebilir mi? Bilim bu soruya evet diyor. iki bin beş yılında yapılan bir araştırma, serin ortamlarda çalışan bireylerin sıcak ortamdakilere göre daha dikkatli ve odaklanmış olduğunu ortaya koydu. Bunun sebebi beynimizin sıcak havada daha fazla enerji harcayarak vücut ısımızı düzenlemek zorunda kalması. Yani sıcaklık arttıkça beynimiz temel işlevlere öncelik veriyor ve zihinsel keskinlik azalıyor. Soğuk hava ise tam tersi bir etki yapıyor. Bir beyin daha az enerji harcıyor ve bilişsel fonksiyonlara daha fazla kaynak ayırabiliyor. İki. Odaklanma süresi uzuyor, dikkatin dağılması zorlaşıyor. Üç. Zihinsel yorgunluk azalıyor, karar verme yeteneği güçleniyor. Beynimiz vücut sıcaklığını dengelemek için sıcak havada daha fazla terleyerek çalışıyor, bu da enerjimizin azalmasına neden oluyor. Ancak serin hava kortizol seviyesini düşürerek stresi azaltıyor ve bilişsel süreçlerin daha iyi işlemesini sağlıyor. Örneğin Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde serin bir odada çalışanların daha hızlı problem çözdüğü ve bellek testlerinde daha iyi performans gösterdiği tespit edildi. Aynı şekilde on altı ile yirmi iki derece arasındaki sıcaklıkların insanların yaratıcılık ve analitik düşünme becerilerini artırdığı bulunmuştur. Soğuk hava kan dolaşımını hızlandırarak uyanıklık hissini artırıyor. Soğuk duş aldığında veya dışarıda biraz vakit geçirdiğinde kendini neden daha enerjik hissettiğini hiç düşündün mü? Bunun sebebi soğuk havanın dopamin seviyesini yükseltmesi ve beyni daha aktif hale getirmesi. Bir diğer şaşırtıcı gerçek, sporcular soğuk havada daha iyi performans gösterir. Bunun nedeni kasların aşırı ısınmadan uzun süre çalışabilmesi ve beynin vücut ısısını korumak için daha verimli bir şekilde çalışmasıdır. Kış mevsiminde daha verimli çalışmak için ipuçları. Sabahları kısa bir yürüyüş yap. Soğuk hava zihinsel tazelik sağlar. Çalışma ortamını çok sıcak tutma. yirmi santigrat derece civarında bir oda sıcaklığı odaklanmanı artırır. Soğuk duş dene. Güne daha zinde başlamak için harika bir yöntemdir. Ara sıra camı aç. Taze ve serin hava beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Bir dahaki sefere kendini zihinsel olarak yorgun hissettiğinde belki de biraz serin hava almalıyım diye düşün. Çünkü soğuk hava yalnızca bedenini değil, zihnini de canlandırır. Eğer sen de soğuk havanın üzerindeki etkilerini fark ediyorsan yorumlara yazmayı unutma.